Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival serisine devam ediyoruz. Yanımda Alperen var. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Değişik bir giriş yapayım dedim.
Nasılsın Erdem abi?
Yani güzel yaptın mı? Hoş buldum. Sen nasılsın? İyisin.
Fark ettim, güzel oldu evet.
Bir değişiklik olsun.
Sağlam oldu, hoş oldu.
Sağlam oldu, hoş oldu. Güzel kelimelerle. Evet, madendeyiz. O şerefsizler teke teke gelsin yiyorsa.
Hocam onlara ölme desen. Onlara ölmemen lazım biliyorsun.
Niye?
Önemli şeyler hocam bunlar.
Nereye gitti onlar ya? Bir baktım bir ok attı, birisi şey attı.
Abi! Telefonu çalıyorsun, istiyorsan acilse açabilirsin.
Evet. Şu an açamayacağım ama dur.
Acilse aç yani, önemli değil.
Dur, açacağım şimdi bir dakika.
Mikrofonunu kapatabilirsin, ben arkadaşlarla konuşurum.
Evet, şurayı kapatıyorum arkadaşlar. Sen abi konuş 2 dakika. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Geçiyorum evet. Arkadaşlar önemli yani şimdi. Önemli olmasa direkt Erdem abi videoyu keserdi ama hani edit de yapamadığı için direkt başı sonu kes mantığı ile hızlı bir şekilde en azından bir sohbet muhabbet edelim. Hocam Beşiktaş 5-0 yeniliyordu en son. Yani durumlarımız gerçekten berbat. Yani bu takım nasıl olacak gerçekten ben hani bir şey diyemiyorum artık. Tabii ki de transfer çok önemli. Ahmet Nur Çebi bu videoyu izlersin, akraban izler. Hakkım helal değil sana. Sana hakaret etmiyorum. Hakaret edecek bir seviyede bile değilsin benim gözümde. Beşiktaş'ı batırmış bir Trabzonlusun sen. Sen bu takımda hiçbir zaman istenmeyeceksin ve tarihin en kötü Beşiktaş başkanı olarak anılacaksın. Hani bunu da buradan duy. Duymanı da istiyorum. Gerçekten sana yazıklar olsun. Hani bizi bitirdin ya. Ya biter, hani istifade etmeyerek gittin ya. O var ya, hani kariyerin eksi 1000 ise 5000 oldu bak, sana o kadar söyleyeyim. Hani hakaret etmemek için kendimi zor tutuyorum ama gerçekten var ya. Tarihin en kötü Beşiktaşlısı olarak. Beşiktaşlı sen bir Trabzonlusun bir kere. Beşiktaş tarihin en kötü başkanlık yapan, Beşiktaş başkanlığı yapan bir adam. Neyse işte. Başkanısın diyeyim ben sana direkt. Yani tabii ki de gençlerle çıktık falan ama yani Rıza Hoca'nın çok büyük payı var bunda. Gerçi şunu söylemek istiyorum. Şenol Güneş'i istifa diyenler şimdi inşallah mutludur bakalım. İzlesinler bu skoru. İnşallah 9-10 yeriz. Şenol Güneş geldiğinde yaptığı başarıları ortada. Trabzon'dan gol yemiş olabilir. Trabzon'dan bu kadar gol yemesinin en büyük sebebi orta sahaydı. Bunu bas bas bağırıyorduk.
Transferdi. Transfer kötüydü. Ama yine de Şenol Güneş bu skoru almazdı benim gözümde. Gerçekten almazdı. Şenol Güneş hala Trabzon diyenler var. Evet ama Trabzonludur. Ama Beşiktaş'a yapmış olduğu başarılar da ortadadır. Kimse de bunu sorgulayamaz bile. Bakın sorgulayamaz bile diyorum arkadaşlar. Sağlık olsun. Bizim de sonumuz böyle olacaktı. Olacakmış. Avrupa'dan gerçekten çok kötü başarı elde ettik. Ama bu dönem Allah'ıma dua ediyorum ki şu Süper Lig'de bari bir başarı elde edelim. Yoksa Beşiktaş'ın durumu gerçekten hiç iyi olmayacak. Yani Hasan Arat Başkanımıza tabii çok istiyoruz. Geçen videoda da söylemiştim. Hasan Arat Başkan Beşiktaş şampiyon demiştim. Gerçekten inanıyoruz buna. Yani çünkü acil bir şekilde başkanın değişmesi lazım. Böyle bir şey yok çünkü. Patla hocam da. Ha. Gerçekten durumumuz, vaziyetimiz çok kötü. Allah hani Beşiktaşlara yardım yani başka takımlar bize acıyor arkadaşlar. Bundan ötesi yok gerçekten yani. Başka takımlar acıyor ya. Beşiktaş nereden nereye düştü ya gerçekten. Hani evet geliyor evet.
Alperen, sesim geliyor mu? Arkadaşlar çok özür diliyorum. Alperen bayağı bir konuştu. Buraları kesmem. Benim sesimi duydunuz mu?
Bayağı hani hiç kesme zaten. Senin sesin gelmedi. Ben bayağı güzel bir sohbet ettik arkadaşlar. Bir dert yakındım ben de. Devam edebiliriz abi.
Ne dertten yakındığını ben tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Futboldur muhtemelen.
Aynen öyle ama videoda kalsın, videoda kalsın. Videodakilere özel, sen bilme. Sana söylerim. Ben videonun dışında söylerim sana. Videodakilere kalsın.
Eyvallah.
Öyle o şekilde yani arkadaşlar. Evet Erdem abi ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Nasıl olsun ya? İyi. Sende ne var ne yok?
Ben bir valla ben de aynı. Benim bir şey yapmam lazım.
Ne yapman lazım?
Çubuk yapmam lazım.
Neden?
Meşale yapacağım.
Sen bayağı karanlık yere gittin. Ben artık taş direkt duvar kazıyorum. Hiç öyle aramıyorum artık.
Bana çok meşale lazım oluyor. Ben bayağı gezindim. Hop şuradan. Şunları da alalım da. Demir memir iyice topladım ama ben yani. Demir elmasım. 7 tane elmas topladım abi. Şu an kaç elmas?
Ben bakayım.
Aha!
7 tane bu.
Aha! Spawner buldum abi.
Yani.
Spawner ne demek? Yani örümcek spawner'ı buldum. Buradan hep abi örümcek doğuyor.
Lava değsek hemen ölür müyüz?
Abim. Ne?
Hemen.
Anlamadım.
Lava değsek hemen ölür müyüz?
Abi deneme bile. Abi bir tane demir at zırhı, bir tane de altın at zırhı buldum. Haberin olsun. Bu çok güzel oldu.
Allah Allah.
Yani ekstra ikinci bir at aldığımız zaman işimize gelir.
Benim Tıngır Bey ölmüştü arkadaşlar geçen bölümde biliyorsun.
Tıngır Bey ölmemişti arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Erdem abi orada bir clickbait gibi bir şey yaptı. Yani
Clickbait değil abi. Videoda gözüküyor arkadaşlar. Videoyu like attı bile.
ben onun aslında videoda gözüküyor orada. Yaşadığı yerde arkada gözüküyor arkadaşlar. Arkada.
Ya ne arka hayvancağız. Canı çıktı orada.
Arkada gözüküyor. Ben daha bir şey demiyorum yani. Biz belki şakasına diyorum tabi de ama yani orada Erdem abi ayıp yaptı yani.
Neyse canı sağ olsun arkadaşlar.
Gözüküyor yani çünkü örümcek.
Ya ben ayıp yaptım. Hayvancağızı <laughs> öldürdü ben ayıp. Arkadaşlar canı sağ olsun diyorum Alperen'in. Ama olmaması gerek.
Tepeye çıktığı zaman Erdem abi o atı orada görecek.
Tamam şu an at gelmiş arkadaşlar. Atım benim uysal bir at olduğu için.
Allah Allah. Edo Tensei mi yaptık? Ne yaptık biz?
Dur bir dakika. Şimdi bana ne lazım? Aa ben buradan nasıl çıkacağım ya?
Benim şunu da bırakayım da. Şunu da bırak hatta. Tamam, burayı bulduk da bize spawner şu an lazım değil. Biz çünkü XP farmı yapacağız arkadaşlar. İleride XP farmı bizi zaten XP'mizi yeterli.
Spawner ne oluyor ya? Ben onu anlamadım.
Ya abi bir yer var abi. Oradan full örümcek doğuyor böyle. Full örümcek doğuyor. XP kasıyorsun yani. Oraya böyle kazıyorsun. Örümcekler geliyor. Hemen takır takır öldürüyorsun. Sıkıştırıyorsun örümcekleri. Sana da vuramıyor. XP kazıyorsun seviye. Bu arada kaç seviyesin?
23 sen.
Ben 30'um. Güzel. Seviyelerimiz iyi. Çünkü bu seviyelerle biliyorsunuz zırhlarımızı falan geliştireceğiz. Abi ölümsüz gibi bir şey olacağız.
Evet.
Sana mesela en önemli şey abi alevden çehre lazım sana. O ne demek? Yanmıyorsun abi. Alevlerde yüzebilirsin.
Abi olay o zaten. Bana ondan lazım.
Ondan sonra tüy düşüşü var. Normalde 50 bloktan canın direkt ölüyorsan artık 200 bloktan öleceksin. Tüy düşüşü.
Abi o.
Sana onlar lazım.
İşte onlar. İşte bana onlar %100 lazım. Onlardan hemen.
Ondan sonra sana böyle başka neler lazım? Zehirlenmemek için çünkü sen çok fazla savaşıyorsun. Büyücüler falan olsun.
Abi savaşıyoruz tabii ya.
Zehirlenmemek için sana onlardan lazım. Ben de savaşıyorum da ben zehirlenmem. Bunun taktiklerini bildiğim için.
Ya adam üstüne atıyor.
Sana bir zehirlenmemek için ben ondan kaçabiliyorum.
Öyle bir atıyor ki. Zehirlenmeme mümkünatı yok.
Ben onu öğrendim. Karşımda 20 tane olsun, ben 20 tanesini zehirlenmeden kaçarım.
Ya yuh hepsi bir yere atsa öleceksin gideceksin.
Abi öyle olmuyor işler. Biz biliyoruz taktiği. Süt içerim abi.
Tamam bana da süt verin abi. Ben de süt içeyim.
<laughs> Ama benden çalamazsın, o benim taktiğim.
<laughs> Abi ne senin taklidin? Sonuç olarak bu işe yarayan bir şey yani. Doğrusu o. Süt zehri geçirmiyor mu?
Hocam 11 tane elmasım oldu.
Hocam ben şimdi suyun içindeyim. Nasıl yukarı çıkacağım? Hangi tuşlara basacağım?
Hocam CTRL'ye bas, yukarı eğimini yukarı kaldır.
CTRL'ye bastım.
Eğimini yukarı kaldır, yukarı doğru çık.
Tamam kaldırdım gitmiyor. Ama gidiyorsa da düş.
Hocam V'ye de basacaksın. V'ye de basacaksın.
Hemen şey oluyor.
Boşluk tuşuna da bas abi.
Tamam E'ye bastım.
Bir gider.
Ha CTRL boşluk sadece bence ben sana söyleyeyim. CTRL boşlukla çıkıyorsun.
Evet abi öyle zaten.
W'ye basınca şey oluyor.
Ha, W ileri gitmiyorsundur diye söyledim.
Atıyor.
Arkadaşlar şu an bir internetimde problem var.
Arkadaşlar ben suyla iniyorum aşağı. Arkadaşlar hakkınızı helal ediniz. Shift'le aşağı iniyoruz arkadaşlar. Su taktiği. Arkadaşlar Alper'in...
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar şuraya bakın.
Evet arkadaşlar ufak bir internetim çöktü geldi ama geldik geri.
Alperen sen neredesin ya?
Abi ben hani 5. madeni buldum. Tabii her madeni bitiremedim çünkü çok fazla genişliği vardı. Kalabalıktı.
Oo. Aa, zombiler geliyor, ben kaçmam lazım.
Kaçmayı başardım. Ben ama su kovamı bırakmışım. O çok kötü oldu ya.
Arkadaşlar ne olur ne olmaz karnımızı doyuralım. Hem hızlı koşma hem de. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir dakika, burada ne var? Burası da bir maden.
Hayır.
Yeşil yaratıklar var. Onlar ne yapıyor? Zararsız mı?
Şil hangisiydi ki? Zombi mi?
Öldürdüm. Aa, 3 tane çıktı.
Neyden?
Bir dakika. Bunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar insan bir ürperiyor. Beni saldırıya uğramayalım. Ben
12 tane elmasım var. Büyük ihtimal 12 tane de şeyde vardı. 24 tane elmasımız var abi. Elmas çok iyi, çok iyi, çok çok. Elmaslar ileride çok lazım olacak.
şunu atalım. Şunlar ne? Yeşil olanlar. Slime ball buldum ben. Slime'lar saldırabilir arkadaşlar. Tehlikeli hayvanlardır.
Maç 5-0 bitti abi.
5-0 bitti. Beşiktaş arkadaşlar 5-0 çok kötü.
Aynen öyle. Yani Rıza Çalımbay'ın da suçu var tabii ki de. Bu, yani Rıza Çalımbay suçlu demek kötü olur ama takımın yenilmesinin %90, bak %90 diyorum. %10'luk bir Rıza Çalımbay'ın suçu vardır. %90 hocam kimse yok. Hani Erdem abi bir video gösterdim. Erdem abi gülüyor götüyle. Ay, ay, ay söylemesi. Adam yanında arkasında adam koşuyor. Bizim adam izliyor yani. Hani bunu Anadolu takımındaki oyuncular yapmaz. Yani bu beceriksizliktir. Oyunu oynamayı bilmemektir arkadaşlar.
Ha beceriksizlik değil abi. Direkt koşmuyor ya.
Beceriksizlik direkt yani direkt koşmuyor adam, bildiğin yürüyor.
Ya sen o şansı yani futbolcu olmuşsun abi. Koşacaksın abi.
Ya koşmayı bırak. Hani bir de stopersin sen, hani ne işin var senin? Ersin desen bambaşka bir şey zaten Ersin. Hani Ersin'i söylemememiz lazımdı şimdi. Yani
Alperen, iskeletler saldırıyor bana. Örümcekler, iskeletler.
Ersin bambaşka yani. Ersin ne oynamayı bilir. Sergen Yalçın seviyesi sayesinde o çok yüceldi. Berbat yani, kimse istemiyor. Mert Günok niye oynamadı? Dinlenmesi lazım. Çünkü artık lige daha fazla önem verdiğimiz için. Ama bu skor olmamalıydı. Benim tavsiyem.
Kesinlikle.
Ama Beşiktaş taraftarı da kesinlikle Çebi hakkını helal etmeyecektir ki eden yoktur. Ve en büyük şeyimiz de şudur. Tarihin en kötü Beşiktaş'ı ve başkanı.
Bu da bir gerçektir. Sergio Ramos'u aldık, Çebi istemedi. Tadic'i aldık, Çebi istemedi. Daha kimleri sayalım? En büyük iki tanesini saydık arkadaşlar yani. Biz kimleri kimleri aldık, adam istemedi. Biz daha ne yapalım?
Evet.
Yöneticiler dedi ki biz dedi alacağız dedi. Hani dedi biz dedi şey yapacağız dedi. Almadı. Hani adamlar kendi parasını veriyor artık. Daha ne yapsın? Beşiktaşlılar da ne yapsın?
Abi Beşiktaş taraftarına vallahi sabır diliyorum ya. Vallahi bugünkü maç ya ben üzüldüm açık söyleyeyim ya.
Vallahi billahi ama yani kurtulacağız yani. 3 Aralık'ta kurtuluyoruz. Ve tamı tamına 5 Aralık diyorum ben. 5 Aralık'ta da kurtuluşumuz, yükselişimiz başlıyor. Allah'ın izniyle inşallah. Allah'ıma dualar ediyorum ki 5 Aralık. Ben şunu diyorum abi, 3 Aralık nedir biliyor musun? Beşiktaşların yeniden doğuş günüdür abi.
Hı.
Ben sana öyle söyleyeyim. 3 Aralık İnşallah Hasan Arat diyorum ben. Çünkü Serdal Adalı yok yani. Gerçekten yok. Severim. Kendisini gerçekten severim. Beşiktaş için hapis yapmış bir adamdır. Ama Hasan Arat bambaşkadır. Bu düzenin değişmesi gerekiyorsa çare Hasan Arat'tır. Tek çare. İkinci bir çare yok.
Abi ben öyle bir yer buldum ki Alperen.
Olmadı ve olmaz. Çünkü Serdal Adalı gelse sadece transferler için çok büyük bir şeyler yapar benim gözümde. İnşallah 3 Aralık'ta yapar ama yani bu arada tahminen sen şu an bu videoyu 2 Aralık'ta atacaksın.
Onun dışında yapmaz mı?
Yarın seçim var.
Ne seçme? Sizin seçimi.
Beşiktaş'ın seçimi. Yani şu an arkadaşlar bu videoyu izlediğinde yarın seçim olacak.
Oo, kaç Allah kaç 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 kaç. 7-8 tane okçu var arkadaşlar peşimde.
Nerelerdesin ya?
Abicim.
Biz kaçıyoruz. Kaçmaya devam ediyoruz. Yukarılara doğru çıkıyoruz artık. Bu madenden benim çıkış yapmam lazım. Yerlerim doldu.
Bunları nasıl öldürebilirim ya arkadaşlar?
Ben öyle bir yere geldim ki abi sıkışık bıkışık çıkamıyorum. Yukarı doğru kazıyorum ben.
İskeletorlarla savaşmayı öğrendim. Hop.
Kral biliyorsun işe.
Ya sen kimsin ya?
Ya Erdem abi Bedwars'tan gelişmedi bu arada. Survivor'dan gelişti. İskeletorlarla savaşa savaşa adam savaşmayı öğrendi ya.
<laughs> Vallahi billahi ya. Arkadaşlar daha demin gördünüz değil mi? 5-6 kişi hemen etrafımı sıkıştırdı. Şerefsizlere bak ya. Hemen anında. Buradan mı geliyor o şerefsizler?
Benim madenlerim nerede ya kazdı? Benim işte internetim çökmemiştir. İnternet çöktü. Hayda.
Alperen ben çıkmam inşallah. Bak çok kötü yerdeyim.
Sen çıkmazsın. Sunucu ağacımız açık. Ben düştüm. Göz arkadaşlar internetimizde ufak problem var.
Aa.
Her gün reset atmam lazım. Video yüklediğim için internet çöküyor maalesef ama sunucuda bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Çünkü sen varsın.
Evet.
Arkadaşlar onların spam olma yeri burası. Onun için buralara ışık koyalım ki.
Adan yeniliyorum arkadaşlar. İnşallah girebilirim. Giremiyor inşallah. Girdik tamam.
Bunlar ne ya? Demir mi arkadaşlar? Tam anlayamadım ama demir değil. Alper'in öyle bir yere geldim ki böyle ambiyanslı bir yer.
Abi ben de vallahi yukarı yukarı kazıyorum biliyor musun?
Niye?
Lav düşerse sıçtım. Çıkmam lazım madenden. Yerim doldu. Bir de maden sınırına geldim. Hani geri de dönemedim. Öyle bir yerlere... Aha yeni bir maden.
<laughs> Alper'in.
Hemen toplayalım bir şey. Yukarı çıkarken yeni bir maden buldum.
Buradan alev geliyorsa arkadaşlar bu alevde bir...
Çok bereketli madenmiş ya. Vallahi billahi. Sen arkadaş demişti zaten bana.
Oo.
Abi o maden daha çok büyük. Biz öyle maden denk geldik demişti arkadaşıma demişti. Sağ olsun vallahi öyle hak etti. Beraber arkadaşlar Minecraft Survivor yakında yakında dedim yani biraz daha zamanı var ama o da gelecek yani rahatta kalın. Yine yakında Ateş ve Kılıç serinde gelecek. Bekleyen arkadaşlar var. Her yorumuma ve her videomun altına bir tane arkadaş var. Hatta iki kişi yazıyorlar Warband serisi diye. Çünkü Warband serim gerçekten güzel izlenmişti. Gelecek, rahatta kalın. Suda kalın. Çok yakın bir zamanda Allah'ın izniyle Warband serisine yeniden başlıyoruz.
Oo süper.
Günde iki video atmayı planlıyorum. İkinci videomda Warband olacak Allah'ın izniyle.
Aşağıda beni klişeler bekliyor. Patlayıcı adamlar bekliyor. Şimdi nasıl gidebilirim? Arkadaşlar ben buraya nereden girdiğimi anlayamadım. Buradan.
Ya bayağı bir madenle çıkıyoruz ama. Bu çok güzel oldu.
Hep yukarı mı kazıyorsun sen şimdi?
Bir maden buldum. Yeniden yukarı doğru kazıyorum. İki kömür demir falan topladım. Eski girişimmiş abi orası da.
Oo.
Hop hop hop. Güzel ama ya sağlam madene çıkıyorum abi. Abi bir dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Sen ne dilerdin?
Abi bak şimdi ben sana bir soru soruyorum. Sen soruya soruyla karşılık veriyorsun. Olmaz. Önce sen cevap ver bana.
Ben abi düşünmedim onun için. Sen düşünmüyorsun ki onun için sana soruyorum.
Ben düşünmedim. Bir anda aklıma geldi şu an.
Ben de sana tamam, ben de sana düşünmen için sana şey veriyorum işte, süre veriyorum.
Abi oha tamam. Düş. Aa nereden çıktım? Evimin yanından çıktım ben.
Evin oradan mandal girişi yaptı Alperen.
Evimin tam altında maden varmış. Öyle güzel yere yaptım ki.
Bir dilek hakkın olsa. 100 dilek daha dilerdim. <laughs> O var ya meşhur şeyler.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bir dilek hakkı, 100 dilek.
Ben bu arada onu dilerdim.
Öyle bir hakkın yok mesela. Dilek hakkın yok. Normal bir dilek.
Biliyorum oğlum, makarasını yapıyorum. Merdiven tekniğini biliyor musun?
Evet. Hatta 5 dilek hakkın olacak. Ben mesela çok zengin olmayı dilerdim önceki.
Ne dilerdin?
Bayağı param olsun yani ömrümün sonuna kadar yetecek. Çok da zengin olmayı istemem. Dünyanın en zengin insanı olmak istemezdim. Niye? Çok fazla dert. Ama zengin olmak ya şöyle söyleyeyim sana abi, bir 100 milyar dolar isterdim hacı. Ondan sonra evli mutlu çocuklu olmak isterdim. O da önemli.
<laughs> Evli, mutlu, çocuklu.
<chuckles> Şarkı var evli mutlu. Aynen onu da dilerdim.
Pardon.
Üçüncü olarak sağlıklı. Ailenle beraber sağlıklı bir yaşamayı dilerdim.
Çok güzel.
Bu da önemli. Sağlık. Bu sıralarda herkes kanser oluyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Sadece Türkiye'de değil bu kanser. Her yerde. Çünkü çok kanserojen maddeler çok arttı biliyorsundur.
Tabii.
Her yerde bir kanserojen madde var. Sıkıntılı. Abi bu arada videoyu şu an burada bitirebiliriz. Süremiz de gayet yeterli olmuş.
Yeterli mi olmuş diyorsun?
Aynen öyle. Şu bayraklarımı da götürmüş. Evime geldim. Madenleri koydum.
Ben de yukarı doğru çıkıyorum madenden de benim herhalde böyle bir asır sürecek gibi.
<chuckles> Valla ben şu an köyümüzü biraz şey yapıyorum.
Ah! Ölüyordum az kalsın.
Işıklandırma yapıyorum.
Kum çıktı. Kumu denk gelince nasıl kurtuldu?
Yukarı doğru kazacağın zaman altına meşale koy. Ondan sonra tepeye kaz ki meşaleye direkt çarptığı için direkt yok oluyor kumlar.
Hmm.
Şu evin yanı orman yaptım ya ben abi, o süper oldu ya. Her yerde ağaç, bunları kazacağız işte böyle bir ara. Yine toplayacağız. Aslında madenimiz bence yeterli gibi abi, ne diyorsun? Diğer bölümlerde şu odun kazma işine de girişebiliriz bence. Çünkü gayet yeterli gibi.
Odun kazma işine mi girişelim diyorsunuz?
Bence şu an gayet hani bir 20 bölüm falan madenimiz gayet yeterli. Abi tıngırın duruyor.
Hı. Videoyu durdurayım mı? Bitireyim mi yani?
Videoyu ben bitirelim abi, videoyu ben bitireyim.
Tamam, sen bitir arkadaşlar.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Her gün olduğu gibi saat 9'da yeniden sizlerle beraber olmak üzere diyorum.
Mutlaka.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.